Merhaba arkadaşlar. Bugün genellemelerden bıktık konusuyla karşınızdayız. Yanımda Berk var. Nasılsın kanka?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim, sağ olasın. Genellemelerden neden bıktık be kanka?
Çünkü genellemelerin <clears throat> bireyi tanımlayan kelimelerle özdeşleştirip tamamen alakasız bir biçimde bu genellemeler üzerinden bir yorum yapma kapasitesi içerisinde olan insanlara bıktık yani nasıl.
<laughs> Aynen.
Bu yüzden genellemelerden bak. Yani bir genellemenin üzerinden mantıksal bir yürütmeden çok bir genellemenin tamamen saçma sapan yönlerini göstermeye çabalayan insanlardan bıktık. Öyle. Bıktık. Çok bıktık.
<laughs> Şimdi kanka şöyle yapacağız arkadaşlar videoyu. Ben işte şu genellemeden bahsedeceğim. Sonra Berk yorumlayacak veya Berk söyleyecek. Yorumlayacağız kısaca yani ne genellemeler var hayatımızda diye. Şimdi arkadaşlar genellemeler genelde kız ve erkek arası, kız ve erkekte genelde genellemeler oluyor. Mesela kızlar şunu yapamaz, erkekler şunu yapamaz gibi.
Hı. Çünkü hayatımızda en gördüğümüz temel ayrım.
Evet. O genellemelerden biz aslında bayağı bıktık. Yani bayağı bıktım mesela. Mesela kanka saç boyatma, küpe takma gibi şeyler hakkında genellemeler işte sen erkek değil misin de takıyorsun, gay misin diyen hakkında ne düşünüyorsun?
Kankacığım küpe dümdüz bence güzel duran bir şey. Makyaj da güzel duran bir şey, tamam mı yani? Hoş olan bir şey. Bu yüzden kim bunun erkek veya kız birisinin penisi veya birisinin vajinası olmasına göre yargılanması tamamen saçmalıktan ibaret olarak görüyorum. Toplumsal yargılarımızı bunlara atamaktan mutsuzluk duyuyorum. Belki şey olabilir. Toplumsal cinsiyet anlamında bir atama olabilir ama toplumsal cinsiyete de kozmetik ürünlerini veya kendini güzel hissetmek için olan ürünleri atamak, o yüzden böyle düşünüyorum. What about you?
Anladım anladım. Vallahi ben de saçma buluyorum senin dediğin gibi. Saç boyayınca ya da küpe takınca kız olunmuyor. Yani denedim olmuyor. Sunuz arkadaşlar cidden. Bir anda değişmiyor cinsel organınız yani cidden diyorum değişmiyorsunuz.
Hı
Onunla ilgisi yok. Tamamen insanın kendisine bağlı değişen bir şey o. Biz de zaten erkeksen başta erkeksin ama sonradan peki da fikrin değişebilir veya tercihin değişebilir. Onlar farklı şeyler. Onlara bir şey demiyorum ama onun haricinde erkeksen ve fikrin bir şeyin değişmiyorsa erkeksin yani bu saç boyayınca falan değişmiyor.
hı.
Yani bu
Yani erkek kız olmanı değiştiren şey yine senin fikrin, anladım yani. Erkek veya kız olman tamamen senin fikrin. Şey yani karşı taraf bence sen kızsın dedi. Tamamen senin fikrine saygısızlıktan başka hiçbir şey değil. Çünkü sensin yani bu.
yani bu sen salaksın gibi bir şey. Yani ön yargılı davranıp mesela hiçbir şey yapmadı halde.
Hı hı. Şey gibi.
Mesela küpe taktı olunca gaysin denmesi gibi bir şey.
Hı.
Yani hiçbir gayliğinle alakası yok.
Ya da şey, ben şu takımı tutuyorum ama sen şu takımı tutanlara benziyorsun. Bence bu takımdasın. Ama ben bu takımı tutuyorum. Oradaki bu kavga durumu gibi.
Aynen aynen. Mesela şey diyorlar ya, erkekler işte geç olgunlaşır dedi benim mesela bir hocam. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Yani erkeklerin ergenlik zamanında daha geç girip daha geç çıkması diye bir şey olabilir. Ama yani kadın, yani erkek hiç öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum zaten. Yani bunun cinsiyete atanabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ben şöyle düşünüyorum, özür dilerim. Aktivitelerimizin farklı dışa vurumları oluyor. Ve hormonal aktivitelerimizin dışa vurumları mesela işte şey, benim bildiğim testosteron dinleme ve dikkat konusunda baskıda bulunuyor. Bu baskıdan dolayı erkekler, erkek doğmuş bireyler en azından erkek seksine, seks, cins şey, bilimsel cinsiyet, gender, toplumsal cinsiyet oluyor. İşte bilimsel cinsiyetine göre eril bireyler bu konudan daha muzdarip oluyorlar çoğunlukla kızlar oranla. Böyle bir şey sunsa neyse ama yani erkekler kızlardan daha sonra olgunlaşıyor kalıbı o kadar saçma, o kadar yanlış bir kalıp ki. Ya da en azından yani yanlış yorumlanan bir kalıp ki.
Mesela ben şunu da anlamıyorum. Şimdi erkekler kızlara vurmaz kalıbını anlamıyorum o zaman ben de buradan mantığını çıkarsak. Mesela o zaman kimseye vurulmaması lazım. Sadece kıza değil.
Çok, çok doğrusun. Yani o kadar doğrusun ki.
Ya da kadına değil.
Tamam, evet, yani ben erkeğin,
Ya da çocuğa değil, kimseye vurulmaması lazım. Yani sadece kadın olarak bakılıyor. Ama bir erkeğe de vurulmaması lazım bir erkek tarafından.
evet.
Yani erkek olunca o doğru olmuş olmuyor bence. Yani tamam kadına vurulmaması lazım ama bu kadına diye söylenmesi bence bana tuhaf geliyor.
Hı hı.
Çünkü erkeğe şiddet de var.
Kadına şiddet değil.
Çocuğa şiddet yapıyor adamlar.
Evet ki bu çok ciddi bir konu.
Yani insanlar ya da kadınlar, artık her kimse, insanlar diyorum ben. İnsanlar bunları yapıyor ve sadece kadına şiddete hayır dememiz saçma bence. Ya tabii diyelim ama onu da savunalım ama bunları da savunmamız lazım.
Hı hı.
O zaman erkeğe şiddete de hayır arkadaşlar. Yani bir kadın mesela erkeğe şiddet uygulayamaz diye düşünülüyor.
Yani şiddete hayır en başta.
Ben bunu da saçma buluyorum. Niye şiddet uygulayamazsın? Gayet de uygular <laughs> yani.
Uygulanıyor yani. Ha.
Uygulanıyordu mesela Johnny Depp'in olayı.
Hı. Yani değil mi? Yani, yani ama
Yani kadın yani illa vurmasına gerek yok. Bir şey fırlatır kafana. O da bir şiddettir. Yani gözüne gelir, şu alnına gelir, bir yerin kanar.
hı hı. Öyle tabii.
O da bir şiddettir.
Hı.
Yani illa gelip sana vurması, dövmesi anlamına gelmiyor kadının size yani.
Ya tabii şeyi de anlamıyor değiliz herhalde. Yani bunların protestoda kadına şiddete hayır denilmesi. Çünkü hala evlilik durumunda kadının daha güçsüz olduğundan bu konuda daha fazla suistimal edilmesine olanak sağlıyor ve bizden bu daha fazla suistimale kesinlikle karşıyız.
Hı hı. Aynen öyle.
Bu yüzden Tabii ön planda kadın olmak derecesinde veya işte köpeğe falan olmak derecesinde, daha kendini koruyamayan bireylere derecesinde bütün şiddetlere hayır dememiz lazım bence.
Aynen. Evet, ona da diyelim ama bunları da unutmayalım diye söylemek istedim.
Hı hı.
Yani genellemeler bu kadın erkek arasında yani dediğimiz gibi çok fazla oluyor ve yani ve siz öyle değilsiniz bile öylesiniz artık. Mesela anime izleyen gaydir diyorlar.
Değil mi?
Yani anime izleyen, hani bir şey izlemek yani sizi gay yapmıyor arkadaşlar. Yani cidden yapmıyor.
Hı hı. Nasıl hissediyorsunuz?
Ya da bir şeyi BTS izleyen gaydir. Ya da BTS izleyen işte maldır. Ya da TikTok izleyen gerizekalıdır. Yani arkadaşlar herkesin, her şeyin, her ürünün bir alıcısı vardır. Her ürünün ama. Yani bir şey böyle çok saçma bir şey gelebilir size. Mesela çekirdek. Çekirdek çok güzel bir tat verir. Çok güzeldir. Bazılarına saçma gelir ama çekirdeği yemek. Onun gibi düşünebilirsiniz. Bazılarına saçma gelen şeyler size mantıklı gelebilir ve o çekirdek yemeyeni mal yapmaz. Ya da çekirdek yiyeni gerizekalı yapmıyor. Yani o bir zevk ve hobi.
Hı hı.
Yani hobiden gay olunmuyor abi. Yani böyle bir şey yok. Zaten o önceden gay ya da lezbiyen olacakmış ki öyle bir düşüncesi varmış. O sadece onu etkilemiştir.
Ve hissiyat varmış.
Yani sadece etkilemiş olabilir.
Hı hı.
Şöyle etkilemiş olabilir. Yani gay olmayı düşünüyormuş. Sonra orada da görmüş, etkilenmiş. Aa, güzel bir şeymiş demek ki diye daha çok teşvik etmiş olabilir sadece.
Hı hı. Ve farkındalık sağlamış.
Ama bu direktman şöyle bir şey değil yani. İzliyorum, ah gayim artık değil. Ya da lezbiyenim artık değil yani bu olay.
Hı hı. Hı.
Böyle bir şey yok.
Ve bunun yüzünden olmadı yani. Bu sadece farkındalık zaten öyleymiş. Bunun sayesinde açık farkına varmış.
Bunun sayesinde öğrenmiş de olabilir.
Aynen.
Farkına varmış da olabilir. Ve bu ah ne kadar yani şimdi şöyle de bir diyenler var. Ya gay olmuş Allah yardımcısı olsun diyenler de var mesela. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun? Yani böyle diyorlar yani tabii.
Evet. Pride Month'a uygun bir video oluyor şu an. <laughs> Yani
Yani o çünkü bunlar da genelleme kanka.
evet ve ne kadar üzücü.
Ya mesela gay olan mal mı oluyor? Ya aynı şey işte.
Aynen, gay olan hiçbir şey olmuyor abi. Gay olan
Lezbiyen olan ya da yani işte eşcinsel olan insanların hepsi mal mı?
hı, gay olan erkekse penis seviyor, kızsa şey seviyor yani vajina seviyor. Başka hiçbir durum yok bu durum.
Ya yok da işte yani bu da genelleme aslında.
Evet, saçma sapan bir genelleme.
Yani sen malsın diyorlar yani. Bir anime izlemek mallık.
Hı, ve
İşte rap dinlemek ya da işte pop dinleyenler maldır diyenler var mesela.
hı,
Onlar da bir tuhaf. Yani her hobiye bir şey bulmuş insanlar arkadaşlar. Yani pop müzik dinlemeye bulmuşlar, bir şey izlemeye bulmuşlar, işte saç boyatmaya vesaire. Bütün insanların kendi istediği, kendi bireysel olarak farklılık ya da bir şeyler yapmak istediği şeylerin hepsine insanlar bir şey bulmuş. Abi insan hiçbir şey mi yapmayacak? Yani oyun oynayan da mı gay mesela? Yani yakında o da çıkar. Yani bu da çıkabilir. Mesela oyunu oynayan bir şey demiyorlar ama ya kız oyun mu oynar?
hı.
Ya da işte büyük adam oyun mu oynar gibi şeyler de var mesela ya da
Evet. Büyük adam oyuncak mı oynar? Bak yoyo aldım, çok güzel.
Büyük adam oyuncak mı alır mesela? Ya da işte ya belki adam seviyordur alır.
Hı hı.
Adam seviyor alıyor yani.
Evet.
Yo bebek bunu sorgulamak bize düşmez arkadaşlar. Kişinin kendi kararıdır.
Hı
Ya da işte yani ya da işte dediğim gibi gay olmak da onun kararıdır. Lezbiyen olmak da onun kararıdır.
hı.
Her şey insanın kendisinin kararıdır ve kimse de karışmaması gerekiyor buna. Ya size rahatsızlık vermediği sürece hiçbir şeyin karışma hakkınız yok. Karşı tarafa da rahatsızlık vermediği sürece.
Evet. Bir şey olabilir.
Yani bir şey olabilir. O ayrı konu. Size rahatsızlık vereme derecesine gelir artık o kişi ve buna artık karşı gelebilirsiniz. Ya ben bundan hoşlanmıyorum.
Hı hı.
Bana böyle davranma dersiniz ya da siz o ortamlarda bulunmazsınız. Bakın mesela ben gay değilim. Ben kadınlardan hoşlanıyorum. Ve mesela bir arkadaşım gay ya da lezbiyen. Ben ona karışmam. Ama gay ve lezbiyen olan ortamlara da girmemeyi tercih ederim. Bu benim bir tercihimdir. Yani bunun gibi tercihlerde bulunup o ortamlarda olmayıp daha çok kendinize yakın ortamları seçerseniz böylece de bir derdiniz de olmaz. Yani böyle bir sorununuz da kaynaklanmaz. Kimse de laf söylemezsiniz yani. Siz ortamlarda bulunmayın o zaman yani.
Hı hı.
Anladınız mı? Kendini mutlu hissettiğiniz ortamlarda arkadaşlıklar edinin. Bu kadar basit yani.
Hı. Veya şeyde düşünün yani ben neden bu durumda mutsuzum falan. Bu kendini sorgulama durumu da oluşturabilir aynı zamanda. Aynı zamanda şey yani sorgulama kısmı kendi kafanın içine. Mesela bu yoyo'yu seven kişinin salak olduğunu direkt kabul etmek yerine şöyle bir yargıya varsanız bunda kötü bir şey yok yani. Bunu belirtmek istiyorum. Allah içinde kaldı. Ha. <laughs> Şey yoyo seviyor. Demek ki çocuk gibi bir birey ve çocukluğunu şey yapar işte yani o tarz bir tipleme var ya yani. Bu tiplemeye uygun görebilir ve bu tiplemeye uygun olup olmadığı konusunda kendisine soruları sorarak kendisini tanımaya çabalayabilirsiniz. Bunda kötü bir şey yok ama yani şey yani bu çabalar üzerinden bir önyargı oluşturup bu işte şey bir tiplemeye koyup önyargı oluşturup bu önyargı üzerinden onu tanımamak konusunda bir şey duyma çabası ya bu gerçekten de aralarımızda duvar koyan insanlar ilişkisinde hem duvar koyup hem de insanlara rahatsızlık veren bir durum yani yapmayın, yaptırtmayın. <laughs>
<laughs> Yani arkadaşlar kısaca lütfen artık genellemelerden kurtulalım. Yani lütfen Allah rızası için kurtulalım. O kişiyi siz öyle görüyorsanız, mesela çocuk görüyorsanız ve bundan rahatsız oluyorsanız o kişiyle konuşmazsınız.
Hı hı.
Ya da işte gay olarak da rahatsız olabilirsiniz ya da bambaşka bir şey. Yani her şey ya o adamdan hoşnut olmuyorsanız ya da kadından kısacası konuşmayın. Yani bu olay bu kadar basit, ona karışmayın da ama.
Hı hı.
Yani ona karışınca bir şey olmuyor çünkü saçma sapan bir durum ortaya çıkıyor. Kimse bir şey yapamaz oluyor. Yani o zaman da diyor ki ben saçımı boyatacağım ama bana gay derler diyor. Adam saçını boyatamıyor. Yani kendi özgürlüğü de kısıtlanmış oluyor.
El alem ne der?
Ya da el alem ne der diyor demeye başlıyor. Bir yerden sonra bu beyine yükleniyor. El alem ne der zaten annelerimizden babalarımızdan yüklenmiş bir şey yani. El alem ne der? El alem şunu der. El alem bunu der. Şu komşunun kızı senden daha iyi. Oğlu daha iyi. Sürekli bir karşılaştırma yaparlar genelde.
Hı
Yani bunlar da var arkadaşlar. O yüzden lütfen bunu bırakmanızı rica ediyorum. Yani bunu kim izliyorsa bilmiyorum ama Yani bırakmaya çalışın en azından. Mesela ben hiç kimseye bir şey demiyorum. Hiç kimseyi sorgulamıyorum. Ben mesela bir arkadaşımdan rahatsız oldum. Mesela bana mesaj yazmayan bir arkadaşım diyelim. Ve ben yazıyorum sadece. Ve ben bundan rahatsız oldum. Bunu söylerim ilk başta. İletirim. Ama hala devam ederse konuşmayı bırakırım. Benim böyle çok oldu mesela. Ya ben öyle insanım. Böyle bir insanım. Böyle insanlara konuşmuyorum. Benim gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani ya da Berk de öyle yapıyordur zaten.
Ben şöyle yapıyorum daha çok. Yani şey, karşımdaki insanı tanımaya çalışıyorum bu konularda.
Hı hı.
Yani şey, bu genelleme kısmında bu tarz olaylarda değil de mesela yani sevmediğim bir tipleme varsa ki oluyor yani, hangi tipleme olduğunu söyleme gereksinimi duymuyorum şu an ama yani sevmediğim tipleme insanlar oluyor ve ben bunu neden sevmiyorum diye şey yapıyorum. Mesela ben Hitler'i hiç sevmiyordum. Böyle bir örnek verebilirim. Ve bu yüzden şu an en çok okumak istediğim kitaplardan birisi Kavgam. Acaba ben bunu neden sevmiyorum? Bunu sevmemek konusundaki şeyim ne? Yani motivasyonum ne?
Hı hı.
Yani hem kendini tanıma macerası oluyor bu. Hem de artık önyargılardan kurtulmak gibi bir şey oldu. Çünkü önyargılar gerçekten hayatta bir şeyler yapmak isteğimiz konusunda bize duvar koyan şeyler yani.
Anladım.
Bu genellemenin aynı zamanda şey boyutu da çok ciddi. Yani asıl ciddi boyutu şeyden sonra hemen, yani bu cinsiyetçilik kısmından hemen sonra ki ayrımcılık da bunların hepsi. Cinsiyetçilikten sonra büyük ihtimal ırkçılık.
Yani ırkçılığa da giriyor. Her şey oluyor zaten.
Hı hı. Yani bir birey siyahi olması bu bireyi insan dışı bir varlık yapmıyor.
Zaten yapmıyor. Yani hiçbir şey yapmıyor ki.
Yani yani hiç aynen hiçbir şey yapmıyor. Bir erkek takıntı olması da.
Yani siyah olması değil yani isterse <laughs> istediği gibi davranabilir. Ama siz ondan rahatsız oluyorsanız konuşmazsınız.
Hı hı.
Onu oradan uzaklaşırsınız ya da olay bu kadar basit aslında arkadaşlar.
Hı hı.
Yani olay bu yani. Evet arkadaşlar, böyle bir konuya girelim dedik ve bu konu daha da uzar çünkü bu konu bitmeyecek.
Çok ciddi bir konu.
Çok ciddi ve bitmeyecek bir konu. Yani çünkü devam edecek. Yani biz bu kadar konuşsak da hayatta maalesef ki her yerde karşılaşacağımız bir konu. Özellikle Türkiye'de el alem konusu çok var. Yani el alem ne der özellikle çok var yani Türkiye'de.
Hı hı. Ve el alemde bir şeyler diyor yani.
Diyor ama siz umursayıp umursamamak bizde olan bir şey yani.
Asıl sorun da o yani. Hı hı.
Amcam bana sen malsın dese ben mal olmuş olmuyorum örnek verirsem. Yani böyle düşünün arkadaşlar.
Hı hı.
Siz neyseniz olsunuz, başkasının dediğinde çok takmamaya çalışın. Çünkü siz, yani o siz değilsinizdir büyük ihtimalle.
Kendinizi tanımlamak,
O size boş yapıyordur çoğu zaman.
evet. Kendinizi tanımlamakla yükümlü kişi sizsiniz.
Aynen aynen.
Diğerleri sadece diğerleri için size bir reklam çizebilir.
Aynen aynen. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın. Bay bay.